Sizsiz geçen günleri bilirim. Gençliksiz geçen günleri bilirim. Ve o bir gün mevsimi gelince kapıları açtı. Karların kalkmasıyla yeşeren kar çiçekleri gibi yamaçlarımızda sizin yeşermelerinize yol verdi. Kader yollarınıza su serpti ve siz var oldunuz. İkinci dirilişimiz adına bizim için müjde oldunuz. Demek ki olacak. Sizi lütfeden Allah'ın bu lütfunun çehresinde ona dehalet ediyor ve sizin temiz vicdanlarınızı, dupduru duygularınızı şefaatçi yaparak diyorum ki, yeni dirilişimiz mevzuunda bizi daha fazla bekletme Allah'ım.
Ve Cenab-ı Hakk'ın size bugüne kadar lütfettiği, doğru bildiğiniz o yolda dosdoğru yürüyün. O yol Hazreti Resulü Zişan'ın şehrahıdır, yürüdüğü yoldur.
Önemli olan yolun doğruluğudur yani. İnsanlar burada size baskı yaptıkları zaman da bir tazike maruz kaldığınız zaman yol değiştiriyorsanız bence yürüdüğünüz yolun doğruluğunda şüpheniz var demektir. Yürüdüğünüz yolun doğruluğunda şüpheniz yoksa bence Enbiya-i İzam gibi bütün insanlar, yani Hazreti Musa'da, Hazreti İsa'da, Efendimiz'de, hatta Buda'da, Brahman'da bunlar yer yer halvet yaşamış, bir kenara çekilmiş, halktan uzak kalmışlar. Evet, değişik şeylere maruz kalmışlardır. Ama bunlar o insanların yolunu, yönünü değiştir, değiştirmeye vesile olmamıştır, olamamıştır. Biz de Allah'ın izniyle, Akif ifadesiyle Allah'a dayan, saye sarıl, hikmete ram ol, yani akıllıca davran demektir. Yol varsa budur, bilmiyorum, başka çıkar yol deyip yolumuza devam ederiz.
Şimdiye kadar belki yüz, belki iki yüz, belki üç yüz sizin en güvendiğiniz, katiyen hilafı vaki beyanda bulunmayacağını inandığınız ruhlar, ruhaniler dediler ki, yürüdüğünüz yol doğrudur, inhiraf yaşamayın, yürüyün o yolda. Çünkü siz yaşatmak için yaşıyorsunuz.
Allah rızası için. Başı kapalı, herkesin, hatta onu yapanların ve yaptıranların bile benim başı kapalı bacılarım diye onları ifade etmesine rağmen o mübarek bacılarımızın ellerine kelepçelerin vurulması, adi birer şakı gibi teşhir edilmesi, tarihin hiçbir döneminde hiçbir Yezid, hiçbir Haccac, hiçbir zalim tarafından uygulanmamıştır.
Senden dönmezem. Allah'ım senden dönmezem. Ey Resul senden dönmezem. Ey hakaik Kur'aniye senden dönmezem. Ey doğru yolun yolcuları sizden dönmeyiz. Varsın bazıları, karakter zaafı yaşayan bazı kimseler dönsün dursunlar. Müzebzebine beyne zalik. La ilahe ulâi ve la ilahe ulâi. Onlar için Kur'an innel münafıkîne fi'd-derkil esfel. Münafıklar cehennemin en aşağı tabakasındadırlar. Vesselam. Bu onlara yeter. Allah'ın lütfu da sizin için hem yeter, hem artar, hem de sizi rüyetullah'a ulaştırır.
Vade vefasını yerine getirmeyenler, verdiği ahdü peymanda sonuna kadar sadakat içinde bulunmayanlar da olacak. Çukura düşenler, takılıp yollarda kalanlar dedik. Hayatım boyunca korkmuşumdur. Bir yerde gözüm kayıp da birine takılır ve ben de ona takılır kalırsam hayatım boyunca korkmuşumdur. Bazen vicdanımda imanı derinlemesine hissettiğim anlar o kadar azdır ki, onun dışında hep karanlık. O tek an, anı seyyale yakaladığım zaman demişimdir, ya Rabbi şu dakika çok iyi yani benim için. Burada gel deyiversen de bitirsek bu işi. Çünkü başka türlü gitmeden korkarım. Başka türlü gidenler vardır. Başka türlü gidenler. Öyle gidecekler de var. Burada öyle yaşadıkları, burada öyle hareket ettikleri, burada döküldükleri, burada takılıp kaldıkları için orada da mahşerde dikenlere takılıp kalacaklar. Gül bahçesinde gül dermeden dikenlere takılıp kalanlar. İyilikler içinde iyiliği göremeyenler, fenalıklara takılıp kalanlar. Müminler içinde yaşadıkları halde ashab-ı dalaletle haşrolacaklar. Allah suy akibetten muhafaza buyur.